Yalı Çapkını son bölümünde Kazım'ın Ferit'e tokat atması yürekleri ağza getirmişti. Fakat beklenilenin olmaması, Ferit'in sakin kalması her şeyin yoluna girmesine neden olacaktır. Seyran babasının da nasıl birisi olduğunu bir kez daha bilecektir ve Ferit'in uzattığı eli tutarak birlikte yalıya dönecekler. İkili için şu an ayrılık gözükmemekte. Aksine her şey yoluna girecektir. Korhanlar ailesinde ise ateşkes yaşanmasa da Ferit ve Seyran arasında sorun olmayacak. İkisinin birbirine vereceği destek ile Zerrin'in karşısında duracaklar. Anlayacağınız Zerrin ikiliyi ne yapsa da ayıramayacaktır. Pelin ve Zerrin'e başta olması gereken gidiş yolu gözükecektir. İfakat ise olanlardan memnun kalmayıp ortalığı karıştırmak için yine tehlikeli adımlar atacaktır. Ayrıca Latif'in ipini çekmek için de an kollayacak. Suna ve Abidin cephesinde ise sürpriz gelişmeler yaşanacak. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olup takipte kalmayı unutmayın.